Kurtköy Usta Oto Ekspertiz'den herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Eyüp Can Sarı. Bugün sizlerle Mitsubishi bir aracımızı inceleyeceğiz. Aracımızın kontroller sırasında arkadaşlar, aracın yan emniyet kemerlerinde direnç olduğunu, soketin boşta olduğunu gördük. Soket araya sıkıştırılmış, direnç atılmış. Görüyorsunuz arkadaşlar, soket boşta. Aracımız bize geldiği zaman da iki parça boyalı var diye geldi. Arabada beş parça değişen çıktı. Emniyet kemerinde dirençler var. Airbag'ler göstereceğim arkadaşlar. Yani ee, böyle bir görüntüyü siz gözünüzle görürsünüz daha iyi olacak. O zaman onu anlatacağım. Soket boşta. Kablo takılmamış. Arkadaşlar lütfen araç alırken güvenilir ustanızı oto ekspertizinize götürün. Bize gelin demiyoruz. Götürün, muhakkak ve muhakkak götürün. Yüzeysel olarak değil arkadaşlar, görsel olarak airbaglerinizi kontrol edin, ettirin. Açsınlar yanınızda, öyle kontrol ettirin. Sonra kazanında pişmanlık yaşamayın derim. Sürücü airbag'imizde arkadaşlar, az önce bahsettiğim gibi vida ile tutturulmuş.